Başladım. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte zor oturuyorum şu an. <laughs> Evet arkadaşlar, sessiz olun. Şimdi elime şey yapmaz aldım. Bir tanesi Lara'nın, bir tanesi benim. Lara banyoda olduğu için ben kendimi açacağım. Lara'nınkini de bırakacağım. Part 2 gelecek. Çok heyecanlıyım. Benim de bir tane vardı. Onu hemen getireceğim. Şimdi hemen getirip geliyorum benim. Şunlardan bir tane var. Hemen getireceğim. Arkadaşlar bulamadım ama hangisinin bende olduğunu gösterebilirim. Bunlardan bende sadece bir tane var. Şimdi buradan benim hangisi bende olduğunu göstereceğim. Ben de arkadaşlar şundan vardı. Şu. Şu pembe olan. İsim de yazıyor. Ben de ondan var arkadaşlar. Lara'da da Pinkie Pie var. Şu. İsmi galiba bunun Pinkie Pie. Şu. Arkadaşlar ben gördüm kutusunda en nadir olan şuymuş. O çıkar inşallah. Hangisini seçsem? Hadi siz karar verin. Sağ mı sol mu? Bana sol, içimden sol geldi. O yüzden sol seçiyorum. Böyle gördüğünüz gibi solu seçtim. Şimdi buradan açacağız arkadaşlar. Şimdi nasıl açacağım bilmiyorum. Makasla açacağım. Makas benim var mı çalışma masamın üstünde? Yok arkadaşlar. Hemen ben makas getirip geliyorum. Heh. Evet arkadaşlar, ponimi aramaya yine gittim. Ama bulamadım. Makasımı aldım. Benimki buydu herhalde. Gerçekten. İstediklerimi göstereceğim şimdi burada. Benim en nadiri istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şu ya da şu, ama şunu da çok istiyorum. Ve arkadaşlar şu çıksa da güzel, sevinirim. Bakayım ona. Şu çıksa da sevinirim. Şu çıksa da çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Önce şekerli tarafını açacağım ki sürpriz olsun diye. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar inşallah aynısı çıkmaz. Şekerimiz. Bunu hemen oyuncağımızı açıyorum. Bu arada diğerini açmayacağız. Part 2 gelecek. Hadi bakalım. Ben bakmıyorum, siz bakın, tamam mı? Ben bakmayacağım. Ne çıktı? Bir dakika, dur, açamadım ya. Açtım mı? Yok, açamamışım. Açamamışım. Kenarlardan. Heh. Ne çıktı? Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum.
Kardeşimin istediği çıktı. Benim istediğim de çıktı. Şu çıktı. Çok güzel. Ama benim diğeri daha güzeldi. Şöyle. Güzelmiş. Babam böyle şeyleri çok seviyor bu arada babam. Burada da bir tane şey var. Bakalım. Ben eskiden pony çok seviyordum. Benim çantamda ponyler. Bakın. Bana da çıkan şu oldu. Bende de şundan vardı zaten. Ay bu değil. Bir dakika, hangisi? Şundan vardı. Yan yanalar bakın. Şu ve şu var bende. Bence çok iyi arkadaşlar. Larda da şundan var. Şu çıkarsa deliririm. Ya da şu çıkarsa. Hadi bakalım o zaman. Part 2 gelecek bu arada. Çok tatlı bence. Ben çok beğendim. Benim çantamla uymuyor. Çünkü benim çantam rengarenk ponili. Güzel ama ben bunları çok seviyorum arkadaşlar. Yine alacağım bunları. Burada da defterler var. Çünkü çalışma masamdayım şu an. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay. Kamera arkası. Nerede şu pony ya? Şöyle başlasam mı acaba ya? Neyse başlayayım.